Merhaba arkadaşlar, Uzmanim.net olarak yıllardır insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer siz de bize destek olmak isterseniz Uzmanim.net YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, bu videoda size Pegasus casus yazılımından bahsedeceğim. Bu konuyla ilgili pek çok video çekildi ama videolarda bazı eksik noktalar vardı. Benim çekeceğim bu video sanırım onları tamamlayıcı olacak. Çünkü bu videoda Pegasus'un ekran görüntülerini de sizinle paylaşacağım. Diğer videolarda genelde teorik olduğu, yani bu çok tehlikeli bir casus yazılım, her telefona bulaşabilir, aman dikkat vesaire gibi genelde insanları endişeye sevk eden videolardı. Ben burada size bununla ilgili biraz daha fazla bilgi vermeye çalışacağım ve bu bilgileri verirken de çok fazla teknik detaylara girmemeye çalışacağım. Herkesin anlayacağı bir dilde konuyu özetlemeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz, bu konuya meraklıysanız İsrail'de bir firma var, adı NSO ve bunlar bir yazılım geliştirmişler. Bunun da adı Pegasus. Peki bu Pegasus ne yapıyor? Pegasus Android ya da iPhone, daha doğrusu iOS herhangi bir telefona sızabilen casus bir yazılım. Sızmak dediğimiz işlemde şu, bu yazılım uzaktan telefona gönderiliyor. Bakın burası çok önemli. Kullanıcı herhangi bir linke tıklayabilir veya kullanıcının hiç haberi olmayabilir. Yazılım o telefona yükleniyor. Telefona yüklenen, bu sizin telefonunuz diyelim. Bu telefona bir SMS geliyor veya hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece telefonunuzda iPhone olabilir bu telefon veya bir Android telefon olabilir. Veya telefonunuzda WhatsApp var. Sadece WhatsApp'a uzaktan bir çağrı geliyor ve bu telefon bir anda dinlenebilen, bütün verileri uzak bir sunucuya aktarabilen bir telefona dönüşüyor. Peki Pegasus bunu nasıl gerçekleştiriyor? Arkadaşlar Pegasus bunu yaparken bugüne kadar bilinen iki tane açığı kullandı. Bir tanesi 2019 yılında çıkan ve WhatsApp'ta bulunan bir güvenlik açığıydı. Siz herhangi bir WhatsApp telefona sesli arama yollanarak istenilen bir kod çalıştırılabiliyordu ve bu bilinen bir güvenlik açığı değildi. Pegasus'u geliştiren NSO Group bu açığı kullanarak bazı telefonlara casus yazılım yükledi. Bir ay önce, yaklaşık bir ay kadar önce de şu ortaya çıktı. iPhone'da iMessage uygulamasında bir güvenlik açığı var ve herhangi bir iPhone'a mesaj gönderilerek, sadece mesaj gönderilerek, bakın mesajın okunması gerekmiyor, mesajın açılması gerekmiyor. Casus yazılım yüklenebiliyordu. Bu casus yazılımı yüklemek için sadece iPhone'a, birazdan zaten ekranda da göstereceğim bununla ilgili detayları. Herhangi bir mesaj yolluyorsunuz. O mesaj otomatik olarak bir sunucuya bağlanıyor ve oradan casus yazılımı indirip telefonunuza yüklüyor ve kendini siliyor. Çok tehlikeli bir yazılım. Kesinlikle çok tehlikeli bir yazılım. NSO Group'ta burada tabii bazı sorular vardı. NSO Group bunu nasıl yapıyor diyor. NSO Group bunu sadece hükümetlere pazarladığını söylüyor. Yani herhangi bir gidip ben bu yazılımı alacağım diyemiyor. Sözde böyle, tabii web sitesinde yazan bu ve yazılımın kullanım amacını da terörle mücadele olarak yansıtıyor ve gizli servislere hizmet verdiğini söylüyor. Tabii arkada bugüne kadar çıkanlarda görüyoruz ki sadece gizli servisler bunu kullanmamış, hükümetler bunu kullanmış, muhalifleri takip etmek için, gazetecileri takip etmek için, iş adamlarını takip etmek için pek çok kişi için bu yazılım kullanılmış ve onlardan bilgi çalınmış. Öncelikle içinizi rahatlatayım. Sizin telefonunuza Pegasus yüklemezler arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar Pegasus'un yükleme maliyeti yaklaşık 1 milyon dolar. Eğer zaten 1 milyon dolar verip sizin telefonunuzu izliyorlarsa siz gerçekten önemli bir insansınızdır ve 1 milyon doların daha üzerinde değere sahip, bilgiye sahipsiniz demektir. Bunu yani normal bir insanın telefonuna Pegasus'un yüklenmesi mümkün değil. Böyle Pegasus'u internetten buldum, şuna yolladım falan böyle bir şey söz konusu değil. Nasıl çalıştığından birazcık bahsedeceğim size. Şimdi size birazcık nasıl çalıştığından bahsedeyim. Bu arkadaşlar birkaç farklı şekilde yüklenebiliyor telefona. Öncelikle dedim ki WhatsApp'taki güvenlik açığı ve iMessage'daki güvenlik açığı. Aslında bu ikisi de kapatıldı. Yani WhatsApp güncellemesi geldi. Artık o güvenlik açığı kullanılamıyor. iMessage içinde güvenlik yaması geldi. Artık Pegasus bu ikisini kullanamıyor. Ama burada şöyle bir problem var. Bizim bilmediğimiz. NSO grubun elinde kendi keşfettikleri ya da satın aldıkları kaç tane böyle bilinmeyen üretici tarafından, WhatsApp tarafından, işte Android tarafından veya işte iOS tarafından bilinmeyen güvenlik açığı var bilmiyoruz. Yani kullandıkları muhtemelen çok farklı yöntemler olabilir. Onların bildiği sadece güvenlik açıkları olabilir ve onları kullanıyor olabilir. Ama bugüne kadar şöyle çalıştı arkadaşlar. Kullanıcıya ya SMS yollanıyordu. Mesela kullanıcının telefonunu önce tespit ediyorlar. Android mi kullanıyor? Ona bir tane mesaj yolluyorlar. O mesaj otomatik olarak hemen telefona düşer düşmez Pegasus'un sunucularına erişiyor ve oradan Agent denen o ajan yazılımı indirip telefona yüklüyor. Telefona yükleme işlemi bittiği zaman artık bu telefon sizin bir köleniz gibi çalışmaya başlıyor. Diğer bir yöntem de mesela WhatsApp'taki gibi o telefonda WhatsApp varsa o telefona bir sesli arama gönderiliyordu. Sesli arama sonucunda uzaktaki yine Pegasus sunucularından zararlı yazılım indiriliyor ve telefon yine bir köleye çevriliyor. Yani size hizmet edecek, verileri çalacak bir araca dönüştürülüyordu.
Bu yükleme işlemi gerçekleştikten sonra ne oluyor? Hemen ona bakalım. Bu yükleme işlemi gerçekleştikten sonra olan şey şu arkadaşlar. Telefon artık Pegasus operatörlerinin elinde ve ilk yapılan işlem telefondaki mevcut verilerin sunucuya aktarılması. Bunun için ya kablosuz ağ kullanılıyordu veya 3G, 4G gibi telefonun mobil interneti kullanılıyor ve telefon üzerindeki tüm resimler, o anki WhatsApp yazışmaları, Instagram yazışmaları, normal SMS'ler, tüm konum bilgileri hepsi internet üzerinden Pegasus'un veri sunucularına aktarılıyor. Ve Pegasus'un operatörü de o verileri işleyip müşterisi kimse artık ona servis ediyor. Peki Pegasus bulaştıktan sonra neler yapıyor? İşte burada da çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bu ekran görüntüleri Pegasus'un tanıtım için hazırladığı ve müşterilerine sunduğu PDF dosyasından aldım. Yani bunlar kurumsal olarak örneğin işte İngiltere'nin gizli servisine, Almanya'nın gizli servisine ya da herhangi bir ülkenin gizli servisine gittiklerinde ya da hükümete yazılım satacakları zaman bu sunum üzerinden uygulamanın nasıl çalıştığını anlatıyorlar ve buradaki bilgilerle paylaşıyorlar. Ben bu PDF'i birazdan size göstereceğim. Orada çok daha fazla detaylı bilgiler var. Uygulamanın neler yapabildiğine, hangi verileri alıp hangilerini sunduğuna dair. Burada çok basitçe gösteriyor arkadaşlar. Hedef telefona casus yazılım bulaştıktan sonra, yani Pegasus bulaştıktan sonra mikrofon üzerinden kayıt alınabiliyor. Yani telefonunuzu masanın üzerine koyuyorsunuz. Hiçbir şeyden haberiniz yok. Pegasus ortamı dinlemeye başlayabiliyor. Yani sanki ortamda bir dinleyici cihaz varmış gibi bütün ortam seslerini kaydedip Pegasus'un sunucusuna aktarabiliyor. Yine e-mailler, SMS'ler, location tracking dedi, hani GPS üzerinden neredeydi, nerelere gitti, hangi konumlarla bütün o bilgi, ağ ayarları, cihazın ayarları, tarayıcı ayarları, hangi sitelere girdiniz çıktınız, işte adres defteriniz üzerindeki kişilerin bilgileri, social networks dedi işte Facebook'unuz, Instagram'ınız. Bunu şöyle düşünün. Yani siz telefonu kullanırken ne yapabiliyorsanız Pegasus da aynısını yapabiliyor. Yine arama kayıtları, takviminizdeki kayıtlar, takviminize girdiğiniz hatırlatmalar, notlar, aldığınız dosyalar, anlık mesajlaşma dedi işte WhatsApp üzerinden yaptığınız yazışmalar. Hepsi Pegasus tarafından ele geçirilebiliyor. Şimdi peki Pegasus bunları ele geçirdi. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Ha, şu slaytı anlatmayı unuttum. Hemen bundan da bahsedeyim. İşte burada da diyor ki arkadaşlar Pegasus'un nasıl saldırı yaptığı, telefona nasıl sızdığına dair bilgiler. SMS de karşı tarafın telefonuna sızabiliyor. Yani kullanıcıya bir mesaj yollanıyor. Diyor ki örneğin işte devletten gelmiş gibi, hükümet herhangi bir önemli kurumdan gelmiş gibi SMS yollanıyor. İşte bu mesaj şöyle bir bilgi içerebiliyor. İşte hakkınızda şu kadarlık bir cezai bilmem ne işlemi vardır. Bu işlemin detaylarını görmek için linke dokunun. Linke dokunduğu an telefona casus yazılım yüklenebiliyor. Yine WhatsApp'taki güvenlik açığı dediğim gibi 2019'da bulundu ve kapatıldı ama henüz bilmiyoruz. Belki başka güvenlik açıkları da var.
iMessage bir ay önce bulundu. iMessage'da iPhone telefona mesaj atıyordunuz. Kullanıcının hiçbir şey yapmasına gerek yok. Telefona mesaj geldi. Hop, mesaj yazılımı indiriyor, yüklüyor ve kendini siliyor. Sizin hiçbir şeyden haberiniz yok ve bütün telefonunuz takibe alınabiliyordu. Burada da en altta gördüğünüz işte unknown dedik bölümde ise buradaki işte henüz bilinmeyen, ortaya çıkmamış, üreticilerin bilmediği güvenlik açıkları. NSO grubunun elinde ne tür güvenlik açıkları var ve neleri kullanıyor? Bununla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Bunlar tamamen gizem. Ha, biz ne zaman haberdar oluyoruz? İşte diyor ki mesela Apple diyor ki iMessage'da bir tane güvenlik açığı var ve bunu buldum, bunu yamadım diyor. Ama yamayana kadar bu güvenlik açığını kimler kullandı? Hiçbir fikrimiz yok. İşte böyle önce birileri etkileniyor, ondan sonra güvenlik açığı tespit ediliyor ve yamanıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu mesela iMessage'la etkilenen kullanıcı sayısı 40 bin civarındaydı. Yani ve bunların çoğunda gazeteciler var, iş adamları var, siyasette muhalifler var. Bakıyorsunuz bunların hepsinde neredeyse bu yazılım yüklenmiş. Pek çok gizli örgütün elinde bu yazılım var arkadaşlar. Aklınızda olsun. Yapabildiklerini az önce söylemiştim. İşte SMS'ler, e-mailler vesaireler, burada ekranda gördüğünüz her şeyi alabiliyor. Peki bu Pegasus denen yazılım neye benziyor? Bir kere eğer kurban telefon, yani casus yazılım buna yüklendiyse kullanıcının arkadaşlar hiçbir şeyden haberi yok. Bunun içerisinde bir şey bulamıyorsunuz. Sadece teknik olarak dosyaları incelediğiniz zaman bazı izler bulabiliyorsunuz. Onun dışında bir ekran vesaire bir şey yok. Buradan bir şey beklemeyin. Ha, Pegasus operatörlerinin bir ekranı var ve bunu müşterilerine sunuyorlar. Siz gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben X kişiyi takip etmek istiyorum diyorsunuz. Telefon numarasını veriyorsunuz. Onlar diyorlar ki size 650 bin dolar bir ücreti var. Ha, bu takip edeceğiniz kişi çok önemli biri ise bunun fiyatı tabii ki yukarılara çıkıyor. Ve diyorlar ki 500 bin dolar da kurulum ücreti var. Yani 1 milyon doların üzerinde ücreti ödedikten sonra size şöyle bir ekran sunuyorlar arkadaşlar. Şimdi geliyor. Bakın işte bu Pegasus'un ekran görüntüsü arkadaşlar. Pegasus denen yazılım size böyle bir ara birim sunuyor ve buradan şu an mesela takvimdeki etkinlikleri görüyorsunuz. Burada bir numara takibe alınmış, izlemeye alınmış ve onun takvimindeki bütün notlar işte burada gördüğünüz gibi ay, gün, yıl, yani telefondaki takvimde nasıl geziniyorsanız buradan da öyle gezinebiliyorsunuz. Burada da bakın yine Pegasus'tan bir ekran görüntüsü. Burada da şunu görüyorsunuz. Aramalar. Evet, sizin kimleri aramışsınız, kimler sizi aramış, kaçar dakika konuşmuşsunuz, hangi tarihte konuşma yapmışsınız. Bütün bunlar var. Ha, daha da şeyi ve ses kayıtları. Bütün aramalar, konuşmalar da burada kayıt altına alınıp Pegasus'un sunucularına iletiliyor. Sadece kimi aradım, Ahmet Veli'yi aradı değil, Ahmet Veli ile ne konuştu bilgisi de Pegasus'un sunucularında kayıt altına alınıyor. Yine burada da bakın location tracking dediği izleme. Yani siz bu telefonla nereye giderseniz gidin, İçerisinde Pegasus varsa bütün konum bilgileriniz Pegasus sunucularına erişiyor. Yani şu an ben ofisimdeyim, ofiste çalışıyorum, ofiste kaç saat kaldım? Pegasus sunucuları bunu biliyor. Yani buradan çıktım, bir arkadaşımla buluştum. Buluşma noktasını Pegasus kendi sunucularında tutuyor ve bu bilgiyi sahip olmak isteyen, parasını ödemiş olan, artık gizli servis olabilir, bir grup olabilir. Pegasus'u kim satın aldıysa burada toplanan bilgiler o kişiye gidiyor. İşte arkadaşlar, Pegasus'un ekran görüntüleri de bu şekilde. Bir de son olarak şunu göstermek istiyorum. Bakayım PDF içerisinden. Bu bende olan arkadaşlar, şu an ekranda olan Pegasus'un eski bir sürümüne ait, son sürüme ait değil ve nasıl çalıştığına dair, hangi bilgileri aldığına dair bir doküman. Bunu dediğim gibi Pegasus sunum için kullanıyor veya Pegasus'un müşterisi olacak kişilere bunu iletiyor veya bunun üzerinden sunum yapıyorlar. Hemen bakayım size buradan söyleyebileceğim önemli bir şey var mı? Aslında buradaki belgeler gerçekten çok önemli. Buradaki bilgiler çok önemli. Pegasus'un neler yapabildiğine dair pek çok şeyi size anlatıyor. Burada veri transferi, verinin toplanması, yüklenmesine dair bir grafik var. İşte nasıl yapıldığına dair. Önce yükleme aşaması var. Casus yazılımının yüklenmesi, sonra verilerin toplanması, daha sonra verilerin uzak sunucuya yani Pegasus'a iletilmesi, sonra da o verilerin isterseniz gerçek zamanlı izleyebiliyorsunuz, isterseniz offline olarak izleyebiliyorsunuz. Yani oturup telefonu Pegasus uygulamasını açıp bakıp ha şu an nerede, hangi mesajları aldı, kimle konuşuyor anlık görebildiğiniz gibi bütün bunlar kayıt altına alıp loglandığı gibi istediğiniz zamanda o verilere erişebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldukça tehlikeli bir yazılım arkadaşlar ama sizlerin ya da benim bundan korkmamıza gerek yok. Çünkü dediğim gibi bir agent'ın yüklenmesinin değeri 1 milyon doların üzerinde arkadaşlar. Zaten 1 milyon doları verecekse 500 bin dolara ben fitim. Ben kendim o yazılımı yüklerim. Hiç böyle Pegasus'la falan uğraşmasına gerek yok. Ben telefonu teslim edebilirim. Burada desteklenen işletim sistemleri verilmiş ama dediğim gibi bu eski sürüm PDF. Yenisine henüz ulaşamadım. Yenisine ulaşırsam veririm. Ama şöyle düşünün arkadaşlar. 2019'a kadar bütün Android cihazlara ulaşılabiliyordu. Aynı zamanda yani 8. ayın, bu senenin 2021'in 8. ayına kadar da bütün iPhone'lara erişilebiliyordu.
Bunu böyle düşünebilirsiniz. Bildiğimiz ve ortaya çıkan ama şu anda kullandığı başka güvenlik açıkları da olabilir. Evet, videoyu 5 dakika tutacaktım ama biraz daha uzun oldu. Açıkçası biraz burada kesmek istiyorum. Kafanıza takılan şeyler olursa lütfen videoya yorum yapın. Sorularınızı yorum olarak sorabilirsiniz. Yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışacağım. Pegasus oldukça tehlikeli bir yazılım. Özet geçiyorum. Neredeyse tüm Android ve iOS cihazlara, yani telefonunuzda Android varsa, iPhone serisi telefon kullanıyorsunuz, hepsine yüklenebiliyor ve bütün sizin telefonda yapabildiğiniz her şeyi yapabiliyor. Tüm bilgilerinizi alıp çalabiliyor. Sen ben tehlikede miyiz? Hayır değiliz arkadaşlar. Daha çok gazetecilerin takip edilmesi, muhalif politikacıların takip edilmesi, iş adamlarının takip edilmesi gibi farklı amaçlar için kullanılıyor. Yani şöyle düşünmeyin, arkadaşım Ahmet benim telefonuma Pegasus yüklemiş midir gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bunu böyle deep web'ten vesaireden bilmem nereden indirebileceğiniz bir yazılım değil. Bu bir hizmet ve bu hizmeti satın almak için minimum 1 milyon dolar ödemeniz gerek. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Pegasus'la ilgili birazcık bilgi vermeye çalıştım size. Kafanıza takılan şeyler olsa video yorum yapabilirsiniz. Discord kanalımız var. Discord kanalımızdan bize katılabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.